Gerçek Gündem stüdyolarından herkese merhaba. Bugün ekonomi notlarında Profesör Doktor Veysel Ulusoy ile birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Umarım sen de iyisindir.
Teşekkür ederiz hocam. Hepimiz iyiyiz. Hocam biliyorsunuz gündemde yani asgari ücret ve EYT'nin yanı sıra AKP'nin seçim yatırımı olan yani daha doğrusu dış ülkelerden kaynak arayışına girdiği uzun zamandır gündemde. Bu gelişmelerle birlikte Suudi Arabistan'dan 5 milyar dolar geleceği söylendi. Sizce bu para Türkiye'ye ne karşılığında veriliyor?
Karşılığından öte önce hacmini konuşalım istersen. Çünkü yani 1.2 trilyon dolar gayri safi yurt içi hasıla potansiyeli olan bir Türkiye'de ve şu noktada yaklaşık hani TÜİK verilerine göre 800 milyar dolar civarındaki gerçekleşen gayri safi yurt içi hasıla, yani ulusal gelir, ama gerçeği tabii biraz daha düşük.
Evet hocam.
Karşılaştırıldığında 5 milyar doların tabiri caizse hani bir ara bir Maliye Bakanımız vardı ya, çekirdek parası ve benzeri cümleler kullanmıştı.
Evet hocam.
Gerçekten de hani 800 milyar dolara kıyasladığımızda onun içinde çekirdek parası, ama artık o çekirdek parasına sanki ihtiyaç duyuyor Türkiye, çünkü eksi 54 milyar dolar, bazen 60 milyar dolar rezervi olan swap hariç bir yapıda artık 5 milyar dolarların önemi var.
Evet.
Biz tabii siz o zaman yoktunuz belki ama 77'lerde 78'lerde 70 sente muhtaç bir Türkiye'yi konuştuk ama o dönemde rezervlerimiz hiçbir zaman eksi olmamıştı. Kendi yağımızda kavruluyorduk ve gerçekten de o dönemde dış güçlerin bizim ekonomiye çok etkisi vardı. Ya daha doğrusu dış güçlerden kastımız hem dış güçler bilerek isteyerek hem de küresel bazda işte petrol şokları, savaşlar ve benzeri vardı. O dönemde biraz muhtaç olduk muhakkak ama Türkiye hiçbir zaman bu kadar 5 milyar doları bu önemde konuşacak seviyede değildi. Gelelim sorunuzun cevabına. 5 milyar doların haberi 5 milyar doların değerinden daha fazla oldu Türkiye'de. Yaklaşık biz 20 günden beri bu 5 milyar doları konuşuyoruz. Geldi gelecek. Suudi'ye işte Finans Bakanı, Maliye Bakanı 5 milyar dolarda küçük pürüzler kaldığını, birkaç işte kağıt işleri çerçevesinde Merkez Bankası'na depozit olarak, depo hesabı olarak aktarılacağını söyledi. Yani bunun siyasi olarak getirisi, mali olarak getirisini çok aştı. Ama 5 milyar dolar inanıyorum bize kara kaşımız, kara gözümüz için verilmedi. İnanıyorum bu seçim yatırımı, inanıyorum bu belli bir olayların veya olayın karşılığı olarak Türkiye'ye geçici depo hesabı olarak gönderildi. Biz eninde sonunda buna %9, %10 civarında bir dolar bazında faiz ödeyeceğiz ve örneğin biz de 6 yıl, 7 yıl durduğunda 10 milyar dolara geri vereceğiz. Yani bir bakıma o.
Hocam şimdi yani biliyorsunuz Cemal Kaşıkçı dosyası vardı. Onunla birlikte birçok yani dosya Suudi Arabistan'a iade edildi. Yani bu süreçte siz geçenlerde bize de bir yazı yazdınız kan parası diye. Sesim geliyor mu hocam?
Geliyor, çok net geliyor.
Kan parası diye yazdınız. Yani bu gelişmeler doğrultusunda Suudi Arabistan'la ilişkilerimiz ne düzeye gelecek? Yani çünkü brüt rezerve etki edeceği söyleniyor bu. Merkez Bankası açısından yani ne kıymeti var bu 5 milyar doların?
Hiçbir kıymeti yok. Ama esasında bunun geliş sebebinin herhalde kıymeti var. Onun için dedim yani haberi mali değerinden çok fazla diye. Tabii bu kan parası aslında hani sokak dilinde veya genelde eskiye dayanan bir terimdir ama devletler her zaman birbirine kan parası verirler. Yani buna hani kan parası demezler ama işte zararı tazmin etme ve benzeri derler.
Evet.
Bunu en son İsrail'in işte gemimizdeki 16 vatandaşı öldürmesinden sonra bize gönderdiği galiba 20 milyon dolardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet hocam.
Ona da aynı çerçevede bakabiliriz. Yani tazmin ediyorlar ama esasında kan parası. Bu da öyle. Yani sevgili Ökeş, düştüğümüz durumu ben aslında tanımlamak istiyorum bir bakıma. Suudi Arabistan'dan 5 milyar dolar geliyor. Katar'dan 15 milyar dolar gelecek. Arkasından işte dost olduğumuz, kişisel dostluklara bağlı ülkelerden şu kadar gelecek ve benzeri bir bakıma Türkiye'nin yalnızlığını da ortadan kaldıracak, en azından Orta Doğu ülkeleri kapsamında bir bedel olarak bize gönderiliyor. Bu hani yalnızlığımızı ortadan kaldırmadan yanlış anlaşılmasın. Bizim düşmanlık beslediğimiz ülkelerle olan dostluğu ticarete dönüştürme ve benzeri kapsamda bize verilen bir kredi. Aslında bize verilen bir ciklet parası, sakız parası diyebilirim. Ama esasında bunun ne kadar büyüklüğü de göz önüne aldığımızda ne kadar küçük olduğunu, ne kadar aslında işlemin yanlış olduğunu, artık belirli ülkelere veya hiçbir ülkeye el açmamamız gerektiğini, cari açığımız olsa bile ki bu Türkiye Cumhuriyeti ekonomi tarihinde cari açık her zaman olmuştur. Bunu da yine ekonomik şerefimizle, ekonomik duygularla yenebilmenin tadına varmamız lazım.
Turizmi geliştirmemiz lazım, işsizliği azaltmamız lazım, istihdama yön vermemiz lazım. Ama gel gör ki işte herhalde Mayıs'ta olmazsa Haziran'da olacak seçimlere etki edecek, biraz nefes aldırmaya yarayacak bir mekanizma. Ama bunun hesabını, bunun cezasını, bunun maliyetini toplum geldiği dakikadan itibaren çekecektir.
Evet hocam.
Çünkü bu geldiği dakikada piyasaya girmeyecek, yine borç ödemelerine, yine faiz ödemelerine girecek. Yani inanılmaz faiz ödemeleri var. Dikkat edersen kimse konuşmuyor. Bir de tabii bunun geri ödemesinin getirdiği uzun döneme yayılmış toplumsal yükleri var. Sadece bu da değil. Bütün dış borç, bütün sendikasyon kredileri, bütün sıcak paraya dayalı yatırımlar. Temel esas aslında doğrudan yatırımlar dediğimiz, hani yabancıların buraya gelip fabrika açması, Türklere istihdam yaratması ve benzeri anlaşılması gerekirken biz yabancılara ev alın ne olursunuz, işte bir eve 4 kişilik bir kontenjanla vatandaşlık veriyoruz ki artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı da yabancılar için çok çekici bir kavram değil. Sadece kendi ülkelerinde zulümden kaçan, kendi ülkelerinde <clears throat> başka bir ortamdan sıyrılmak isteyen ve geçici olarak Türkiye'ye gelen, sonradan birkaç yıl sonra da evlerini satıp gidecek kişiliklerle muhatap oluyoruz biz. Ama çok yazık yani, çok yazık. Yıllardan beri inanır mısın yapısal reformlar, işte olması gereken imalat sanayi politikaları, istihdam politikaları derken biz en sonunda avuç açıp 5 milyar dolar, 10 milyar dolara ne bileyim göz dikiyoruz. Başka bir şey değil aslında.
Hocam şöyle bir durum var. Yani bütün bu gelişmelerle birlikte rezervler geriliyor. Merkez Bankası'nın rezervleri eksi de ve evet faiz, dış borcumuz faizle birlikte artıyor. Ama bunun yanı sıra gündemde de asgari ücret meselesi var. Geçenlerde Türk İş beklentileri biraz düşürdü. Açlık sınırını işaret ederekten beklentileri biraz düşürdü. Enflasyon her geçen gün derinleşiyor. Her ne kadar hükümet baz etkisiyle enflasyonun düştüğünü iddia etse de ya da düşeceğini öngörse de yani fiyatlarda herhangi bir gerileme yok. Aksine artış sürüyor yani. Bu durumda Türk İş'in işaret ettiği açlık sınırı kırmızı çizgimizin demesi yurttaşların ilerleyen süreçlerde ekonomik krizle nasıl baş edecek yani?
Ortada resmen bir orta oyunu var. Bir komedi var. Orta oyunu da değil. Orta oyunda esas olarak ironilerle alabilecek derslerin yapısı da mevcuttur. Orta oyun topluma da çoğu zaman ders verir. Ama burada çok komik, insanların gözüne baka baka yalanların konuşulduğu, sloganların, sahte sloganların atıldığı bir yaklaşımı görüyoruz. Biz Türk İş Başkanı'nı da geçen yılda gördük, evvelki yılda gördük. Maalesef her yıl görüyoruz aynı kişileri.
Sadece biraz kiloları değişiyor, biraz da yaşlanıyorlar, o kadar. Ama konuştukları cümleler, inanır mısın, aynı ve daha da kötüye gidiyor. Ya bir insanı düşünün, masaya oturmuş karşı taraf yani. Karşı taraftan kastım asgari ücreti belirleyen kuvvetlerin karşısında tek güç olarak kendini savunmak, yukarıya yaklaşan, daha doğrusu maksimuma yaklaşan bir asgari ücret talep edecek. Ve bizim kırmızı çizgimiz açlık sınırıdır deyip oradan hesabı bağlayıp anlaşmalı bir şekilde, aslında bu bir suçtur. Aslında ben bunu söylüyorum, bu bir suçtur. O şahsın konuşması, o kişinin konuşması suçtur. Aslında o masada oturması suçtur. Bunu söyleyip de devlete şirin gözüken, devlete gülümseyen ama arkasından önünden atıp tutan ama arkadan gidip yemekte rakı masalarında veya işte içki masalarında bardakları kaldıran bir mekanizmayı görüyorum ben.
Evet hocam.
Ama bu şu öneme sahip. Siz işçiyi boğuyorsunuz, siz çalışanı boğuyorsunuz. Aslında siz ekonomiyi boğuyorsunuz. Sebebi de şu. Günümüzde en büyük problem bir iş için uygun işçiyi bulamamak. Yani parayı aslında fazla konuşan yok. Dikkat ederseniz imalat sanayindeki işverenler veya diğer sanayide işverenler ne kadar işsizliğin olduğuna bakmıyorlar. İşçiyi, uygun işçiyi bulamamaktan yakınıyorlar. Bunu da Türk İş maalesef açlık sınırında bir ücretle bağlama güdüsüne gitmiş. Demiyor ki arkadaşımız aslında yahu çalışanların %60'ı artı eksi %60'ı asgari ücrete tabi. Dolayısıyla ben Türkiye için konuşuyorum. Bu sorumluluk kapsamında omuzlarımdaki yük fazlalaştı. Onun için çok dikkatli bir cümle veya cümle grubu kullanayım demiyor. Maalesef orta oyunu oynanıyor. Maalesef komedi ortaya konuluyor. Ne yapacaklar? Ben size söyleyeyim. 7800 civarında açılacak. 8500, belki de en fazla 9000'e gelen bir meblağ karşımıza gelecek ve herkes kazanacak güya orada. Herkes kazanacak. Ama bizim daha önceki programlarda da söylediğimiz 12.000 dolar vazgeçilmez. Şu ana özgü kritik bir seviyedir.
Hocam şimdi yani Türk İş bu açıklamayı yaptıktan sonra biliyorsunuz patronlar da söylemini değiştirdi. Çalışanı enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz dediler ama onlar da benzer söylemler kullanmaya başladı. Yani asgari ücretin bize maliyetinin çok yüksek olduğunu, bu doğrultuda hani rakamın en fazla 8.000 veya 8.250 olacağı konuşuluyor. Yani derinleşen ekonomik krizde baktığımız zaman enflasyonun çok çok altında bir rakam bu.
Yani ilerleyen süreçlerde muhtemel emekçi yani bu enflasyonun altında ezilmeye devam edecek. Gelebilecek rakamlar da herhalde bunlar gibi gözüküyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi enflasyon dediğimiz kavramı iyi algılamak lazım. Eğer enflasyon Türkiye'de %170 ise demek ki raflarda, depolarda ve satılan her malda fiyat etiketi ortalama olarak %170 yukarıya gitmiştir demektir. Bunu elde eden perakendeci, toptancı veya satıcı ücretlere yansıtmamakla aslında suç işliyor. Suçu niye işliyor? Ekonomik krizin daha da kötüleşmesine sebep oluyor. Çünkü enflasyonist bir ortamda rafların boşalmaması aslında ücretlerin uygun bir şekilde yükseltilmemesi anlamına geliyor.
Evet hocam.
Eğer sen ücretleri yükseltmezsen ve hatta çok ilginçtir, işte efendim asgari ücret 10 bin olursa 12 bin olursa bu tekrar enflasyona neden olmayacak mıdır cümleleriyle, saçma cümleleriyle kafaları ütülemek bir bakıma aslında suçtur. Yine suçtur. Yani ekonomi kapsamında suçtur. Esas olarak biz sıfırları veya seviyeleri konuşmuyoruz. Biz ücretler kapsamında enflasyon kaybıyla, raflardaki fiyat kaybıyla satıcının, üreticinin elde ettiği karın bir kısmının paylaşılmasını ve raflara düzenli bir şekilde yansıması için bir mekanizmayı öneriyoruz. Bu enflasyonun %170 olduğu bir dönemde asgari ücrete de %170 zam yapılması anlamına geliyor.
Evet.
Ama zaten çok güzel bunun bir sağlamasını yapıyoruz. O da şu, enflasyonu %80, %85 göstererek raflarla alım gücü arasındaki farkı dağlar kadar bir mesafeye getirerek halkın fakirleşmesine neden olan bir süreci de göz göre göre algılıyoruz. Zaten halk fakirleşmemiş olsa hiçbir zaman bağırmaz, hiçbir zaman da fazla bir talepte bulunmaz.
Maalesef hocam.
Çünkü gerçeği veriliyordur denir. Ama şu anda halk fakirleştiyse, raflar temel olarak boşalmıyorsa enflasyonda hata var, asgari ücret görüşmelerinde hata vardır. Bu kadar basit.
Yani hocam yeni yılda da birçok şeye zam bekleniyor zaten. Yani yılbaşı demek bizim ülkemizde zam demek. Yani yapılan bu zam da görünen o ki herhalde 1 Ocak itibariyle hiçbir anlam ifade etmeyecek. Önümüzdeki süreçlerde yani çetin bir kış en azından yurttaşları ve bizim gibi emekçileri bekliyor diye düşünüyorum ben de işin gerçeği.
O garanti. O garanti. Yani sermaye kısıtlamalarına baktığımızda dövizin dışarı çıkarılması, kredi genişlemesi ki bugünlerde tekrar başını yukarıya doğru kaldırmaya başladı.
Evet hocam.
Yani özellikle firmaların kredi kullanımı bildiğim kadarıyla son 10 ayda geçen yılın son 12 aylık dönemine göre 4 trilyondan 7 küsür trilyonlara çıktı. Yani Tüketici kredilerinde de bir bakıma musluğu açmak üzereyiz.
Evet hocam.
Zira ne olursa olsun büyüme pahasına biz her şeyden vazgeçmek için hazırız. Niçin? Seçim için muhakkak. Zaten Ocak 1 itibarıyla herkes bunu unuttu. O kadar gelişen olaylar var ki Türkiye'de. Ocak 1 itibarıyla bütün hükümet hizmetlerine, hükümet ürünlerine, kağıdından kalemine, harç tutarından ne bileyim vergisine kadar %122'lik bir artış var. Yani bırakın vergi oranını artırmayı, onu da artırıyoruz. Biz vergiye de zam yapıyoruz, harca da zam yapıyoruz. 1 Ocak itibariyle bunlar enflasyonu en hızlı artıran etmenler olacaktır. 1 Ocak itibariyle hayat pahalılığının zirvanasına çıkacağız biz.
Evet hocam.
Ve dolayısıyla Şubat ayında elimize geçecek asgari ücret, daha doğrusu çalışanların %60'ının cebine girecek asgari ücretin en az %25'i, ben size söyleyeyim en az %25'i zaten eriyecektir.
Evet.
Biz bunu düşünerek temel olarak Şubat ayı asgari ücreti belirlememiz gerekiyor. Her zaman akıl dışı bir vaziyetle Kasım'da başlarız. Aralığın sonuna kadar biz asgari ücret konuşuruz ve Şubat'ta ödenecek asgari ücreti ne bileyim tartışırız ederiz. Temel ve kural olması gereken bir yaklaşım Şubat ayındaki yaklaşıma, daha doğrusu elde edilecek asgari ücrete dayalı bir mekanizmayı Ocak ayında belirlemektir. Çünkü Ocak ayı Türkiye'de enflasyonun, zamların, fiyat artışlarının ve onların hızının belirlendiği en önemli aydır. Ama biz onu özellikle es geçiyoruz maalesef.
Hocam yani şirketlerin kredi erişememesine değinmişken bir de şirketlerin şöyle bir durumu var. Sesimi alıyor musunuz hocam?
Alıyorum, alıyorum.
Şirketlerin şöyle bir durumu var. Yani dolar kurunun serbest bırakılmasını istiyorlar. Çünkü bildiğimiz üzere yani Merkez Bankası arka bahçeden dolar satıp kuru sabit tutmaya çalışıyor. Şirketler de hani bu kurun 22 veya 24 lira seviyesinde olmasını istiyorlar. Çünkü ihracatın artması için hani eriyen TL ile birlikte kurun bu seviyeye gelmesini istiyorlar. Siz bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Çok ilginç bu. Bunu isteyen İhracatçılar Meclisi.
Evet hocam.
Yani TİM Başkanlığı ve TİM'in işte alt kuruluşları ve benzeri. Acaba Türkiye İthalatçılar Meclisi olsaydı ismi aynı şeyi söyleyecek miydi? Yani sonuçta orada ihraç edilen 1 liralık bir ürünün yaklaşık %40, %50'si girdi olarak ithalat ediliyor.
Evet.
İthal ediliyor daha doğrusu. Bunu düşünmeyen bir yaklaşım aslında o hani biraz önce asgari ücrete zam gelirse hocam enflasyon artmaz mı? Siz bu kadar konuşuyorsunuz ama diyenlerle aynı seviyede.
Evet. Evet.
Ama şu bir gerçek ki Tabii ki şu noktada ücretler çok düşük kaldığından, faiz baskılanarak aşağı çekildiğinden döviz miktarı da bize pahalı gibi geliyor ama enflasyonla döviz arasındaki ilişkiye bakarız biz ekonomide. Şu anda arasında inanılmaz bir farklılık var ve döviz ucuzlamaya başladı.
Evet.
Reel olarak ucuzlamaya başladı. Bu kapsamda haklılar. Ama bu bir inanılmaz bir sarmal oluşturacaktır ithalatla ihracatın bağımlılığına. Ben onun için hani köşe yazılarımda devamlı bir dışa açık ithal ikamesi derim.
Evet.
Bunu da dara düştüğümüzde her zaman karar vericilerin ağzından duyuyoruz. Ama buna hemen başlanılması gerekiyor ki o zaman İhracatçılar Meclisi'nin haklılığını ortaya çıkaralım ya da en azından onlar da o kapsamda bastırsınlar etsinler. Ama şu bir gerçek ki enflasyonun %85 olduğu, %170 olduğu iki farklı enflasyon grubuna göre bir yerde dövizin sadece 18'lerde çakılı kalması reel olarak doların ya da euronun değerinin düştüğünü açıklar ki bu da ekonomik anlamda dengelerin nasıl bozulacağının işaretidir gelecekte.
Evet. Hocam bu gelişmeleri topladığımızda da yani küresel piyasalarda da bir resesyon, yani durgunluk bekleniyor. En azından böyle bir öngörü var yani. FED bu doğrultuda yani biliyorsunuz faiz arttırıyor sürekli. Yani bu ihtimaller doğrultusunda Türkiye önümüzdeki, yani Türkiye ekonomisi önümüzdeki günlerde ne bekliyor?
İlk vurgunu ihracatta yiyeceğiz. Yani bir de ithalatta tabii doğal olarak.
Evet.
Şans eseri Covid sonrası özellikle Çin ithal taleplerini Türkiye'ye kaydıran Avrupa Birliği ve diğer ülkeler ki bu ulaşımın maliyetinden dolayı kaynaklanmıştı. İhracatımız aylık bazda 20 milyar dolarların üzerine çıkardı. Bu güzel bir gelişmeydi. Gerçi ithalatı, ihracatı biz farklı ölçüyoruz şu anda.
Evet, evet.
Genelleştirilmiş yapıya göre ölçüyoruz. Tamam, bizim antrepolara veya işte serbest ticaret bölgelerine yaptığımız, gönderdiğimiz ürünler de bizim ihracatımız sayılıyor ama olsun, yine de döviz getirici işlemler olduğu için mutluluk verici bir şey. Ama bunları küresel durgunluğun kapsamı çerçevesinde düşünmek gerekiyor. Zira bütün faiz artırımları ekonomileri biraz soğuttu ve hani bütün bahaneleri oraya kaydırıyoruz ama Ukrayna ile Rusya arasındaki tartışma, savaş adına ne derseniz deyin, o da işin tuzu biberi olduğu için bir bakıma hem enerji fiyatlarını hem enerji arz ve talebini inanılmaz derecede bozdu.
Evet.
Bu kapsamda ihracatı ki bizim en önemli biliyorsunuz döviz getirici işlemimizdir. Sistematik bir şekilde farklı yönlere, ürün çeşitlendirmesine ve tailoring dediğimiz yani terzi işi kısa dönemde durgunluğu giderecek siparişleri yönlendirmemiz gerekiyor. Ama orada bir çabamız yok. Zira varsa yoksa seçim.
Yani hocam küresel piyasalarda yani bu resesyon ihtimali konuşuluyor ama iktidarın buna dair herhangi bir adımı şu an için gözükmüyor. Yani
İmkanı var mı? Yani 54 milyar eksi olan rezervimiz, arkasından hızlı bir ürün dönüştürme yapısı olmayan, esnek ürün dönüştürme yapısı olmayan, sadece dış siparişleri karşılama güdüsünü elinde bulunduran bir imalat sanayi ya da imalat sanayi politikasıyla bu imkansız.
evet.
İşte bu demek esasında dış güçlerin etkisi. Esasında ekonomik bağlamda dışarıdaki durgunluğun, dış güçlerin yarattığı durgunluğun, daha doğrusu küresel ortamın yarattığı durgunluğun nasıl aşılması gerektiğini belirten ekonomik politikaları etkin bir şekilde ortaya koymamız gerekirken biz hala dış güçleri siyasi anlamda sloganvari bir yaklaşımla eleştirip sözde işte seçimde biraz oy toplamak amacındayız. Halbuki çoğu ekonomi yazarı da bugünlerde köşelerine taşıyorlar bu kavramı.
Evet hocam.
Dışarıda çok büyük bir darbe geliyor. Darbeden kastım ekonomik bağlamda durgunluk ve bizim buna hazırlıklı olmamız gerekirken biz hala Suudi Arabistan'dan gelecek 5 milyar dolara, Katar'dan gelecek 9,7 milyar dolara bel bağlıyoruz, el açıyoruz. Kötü yani, kötü.
Yani hocam görünen o ki kısa özet yani ihracatla övünüyoruz ama aslında olmayan bir ihracat ve bir önümüzdeki günlerde küresel piyasalarda resesyonla birlikte Türkiye'nin ihracatını da sekteye uğrayacağı ve iktidarın buna dair herhangi bir önlemi olmadığı gözüken bir durum yani.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Evet. Evet hocam. Yani bakalım önümüzdeki günlerde artık Türkiye'yi neler bekliyor? Çünkü her şey seçim yatırımı üzerine kuruldu. Yani ekonomi.
Aynen öyle. Yani en büyük hatalardan bir tanesi aslında bu. Şimdi kredi genişlemesiyle baz etkisini de aslında ortadan kaldıracak bir mekanizma. Hani hükümet enflasyon düşüyor derken aslında bunu bıyık altında gülerek söylüyor. Onlar da biliyor yapısal bir değişim olmadı. Herhangi bir ekonomik politikadan dolayı enflasyon düşmüyor. Sadece istatistiki illüzyonla düşüyor. Matematiksel yaklaşımlarla düşüyor. Onu da biliyorlar ama bunu seçim yatırımı olarak kullanacaklar. Ama inanıyorum ki, bakın bunu altını çizerek söylüyorum. İnsanlar mutfağa etki etmeyen, zaten yanlış verilen enflasyon oranına bir de bakın enflasyonu düşürüyoruz deyip fiyatlar artarken yine inanmayacaklardır. Ve bu defa daha akıllı davranacaklardır. Çünkü önceki enflasyon baskısı %19'larda, %22'lerdeki enflasyon baskısı da belirli bir anlamda göz ardı edilebilirdi.
Evet hocam.
Ama şu anda fiyatlar yükselirken enflasyon düşüyor dediklerinde en büyük seçim yatırımından feragat etmiş olacaklar. Çünkü bu negatif bir, olumsuz bir yaklaşım olarak karşımıza gelecektir. Bu da bizim uyarımız olsun.
Yani zaten hocam enflasyon sorumlusunu buldu iktidar. Yani zincir marketleri suçluyor bu noktada.
Yani bakalım önümüzdeki sonuç süreçte yeni sorumlular kimler olacak?
Tabii tabii diyelim. Tabii tabii diyelim.
<laughs> Hepimizin merak ettiği konular.
Aynen.
Peki hocam çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Gelecek hafta tekrardan görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.